80 bin öğrencinin bilgisayar hayali gerçek oldu. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin 2009 yılında il genelinde başlattığı Her Öğrenciye Bilgisayar kampanyası bu yılda devam etti. Yaklaşık 27 bin öğrenci düzenlenen törenle dizüstü bilgisayarlarına kavuştu. Semiha Şahin ve kameraman Onur Özel'in haberini izliyoruz.
Ben çok mutluyum ve de okulumuzun bu bilgisayarlar sayesinde daha başarılı olacağını düşünüyorum.
Ben de ödevlerimi yapacağım ve araştırmalarımı yapacağım. Tabii yeri geldiği zaman oyun da oynayacağım.
Hem mutluyum hem üzgünüm. Hem bilgisayarları alacağım için mutluyum hem de beden dersini kaçırdığım için.
Heyecanlıyım, çok sevinçliyim.
Son 3 yılda Kocaeli'nde 80 bin çocuk bilgisayar sahibi oldu. Kampanya kapsamında 5 yıl içinde hedeflenen sayı ise 130 bin. Amaç her çocuğu bilgisayar okuryazarı yapmak. Bilgisayarlarına kavuşmayı bekleyen 6. sınıf öğrencilerinin keyfine diyecek yoktu. Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer, Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Nihat Ergün de törendeydi. Bilgisayar dağıtım töreninde konuşan Kocaeli Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu, amacımız kendine güvenen kuşaklar yetiştirmek dedi.
Yeni dahilerinin, Bill Gates'lerin şehrimizde yetişmesi için gerekli altyapıyı oluşturuyoruz. Her Öğrenciye Bilgisayar projesini kurulacak olan bilişim vadisiyle birlikte düşünüyoruz.
E-okul platformu sayesinde de öğrenciler evlerinden sanal sınıflara dahil olabilecekler. Bilgisayarlar darbe ve düşmelere karşı da dayanıklı.
Türkçe klavyeli kameraları olacak.
Kamerası var, Türkçe klavye var ve eğitim programlarına uyumlu bir şekilde hazırlandı.
Tamamen okul amaçlı kullanabilecekler, değil mi?
Kesinlikle okul amaçlı hazırlandı. Hatta şunu da ifade edebilirim. Bazı oyunların buradan oynanması mümkün değil. Wireless özelliği var. Tüm eğitim programlarını içine alabilecek şekilde programlandı.
Törene katılan veliler de çocuklarının heyecanını paylaştı.
Bir haftadır uyuyamıyor artık sevinçten, laptopum olacak. İşte anne şöyle verecekler, anne öyle. Gece bile zor yatırdım.
Çocuklar aslında bilgisayarla yaşıyor artık yani sabah akşam gerçekten dün akşamdan beri uyku bile uyumadı hatta.
Konuşmaların ardından Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer'le Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Nihat Ergün 12 ilçeden birer öğrenciye bilgisayarlarını verdi.
Bir yüzey kir tutmuyor, çizilmiyor hem de antibakteriyel.